Dostlar merhaba. Temel Linux komutlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün DNS sorgu araçlarında kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Bugün dig komutunu inceleyeceğiz. Dig komutu nedir? Bir önceki videomuzda anlattığımız nslookup komutunun bir benzeri türevi diyebiliriz. Bu ne yapıyor dig komutu? DNS sorgulaması yapıyor, alan adı sorgulaması yapıyor. Dig google.com dediğimde bana Google'la ilgili çeşitli bilgileri getiriyor. IP'si, A parametresi. Burada çeşitli bilgilerini Google'ın görmekteyiz. Peki bu dig komutunda başka ne yapabiliriz? Tire H dediğimizde bize help yardımcı komutuyla kullanabileceğimiz parametreleri, F'nin adını, C yazdığımızda class'ını bize getirdiğini görebiliyoruz. Yani dig tire C google.com dedim. Gördüğünüz gibi yanlış mı yazdım acaba? Class'ını bize burada getirmiş. Evet, doğru yazmışım. Bir yanlışlık yok. Gördüğünüz gibi class'ını bize burada getirmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.